Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play geri ödeme kaç günde gelir, kaç günde yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Google Play'den almış olduğunuz oyunlar, uygulamalar ve hizmetler için geri ödeme talep edebilirsiniz. Eğer iptaliniz, yani sipariş iptaliniz onaylandığında bunun geri ödemesini yaklaşık bir hafta içerisinde alacaksınız. Google otomatik olarak zaten iptal ettiğinizde başka işlem yapmanıza gerek yok. Banka veya kredi kartınıza para iadenizi gerçekleştiriyor. Bu bankanızın onaylamasına göre bir hafta ile 10 gün arasında bu sürelerde değişiklik gösterebiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.